2013 yılıydı. Muhteşem Yüzyıl'ın başrolündeydi. Tükenmişlik sendromuna girdiği iddiasıyla bunu ekibe açıklayarak her şeyi zirvede bıraktı gitti Meryem Uzerli. Aradan yıllar geçti. Gülşen'le gazetelerimizde o süreci de çok yakından takip etmiştik.
Oo, ne büyük krizde.
Hatta hala bazı bir takım gizli bilgiler de hafızamızda var. Sevgili izleyiciler, yıllar sonra Meryem Uzerli'nin yapımcısı Timur Savcı Meryem Uzerli ile ilgili konuştu ve dedi ki yaptığı şımarıklıktı.
Sultanım, ben yemeğimi hasbaşı yiyeceğim. Afiyet olsun.
Ne vakit duracaksın Hürrem? Yetmedi mi bana yaşattıkların?
Benim sizinle bir meselem yok sultanım. Bu savaşı siz başlattınız.
Lafını bil de konuş.
Telefona baktım, bizim bütün işte normalde pazar günü beni artık aramayın diye rica ediyordum. Çok tanıdığım insanlardan işle ilgili özellikle aramayın diye.
Hı hı.
Bir baktım telefonumda hani bizim iki tane önemli insan işle ilgili beni aramış. İşte bir tanesi Muhteşem Yüzyıl'ın yürütücü yapımcılarından işte Nermin'di. Diğeri işte menajerlerden bir tanesiydi.
Bu
Dedi ki bana ya Meryem'e ulaşamıyoruz. Yarın da seti var. Duyduğumuz şeye göre de habere göre de Meryem gitmiş. Dedim nereye gitmiş? Galiba yurt dışına, Almanya'ya gitmiş olabilir. Ondan sonra nasıl dedim anlamadım. Siz mi izin verdiniz? Çünkü biz aylık gönderiyoruz zaten.
Hı hı.
Aylık ona bir hani nefes alması için. Almanya'ya gitme şeyi vardı. Yok, hayır yarın seti vardı dediler. Bir şekilde ulaşmışlar ona mı, onun bir tanıdığına mı tam hatırlamıyorum o detayını.
Hı hı.
O kötüymüş, gelemeyecekmiş. Onun gibi bir şey ya da gitmiş ya da bir sıkıntısı var gibi bir şey.
Hı hı.
Söyleyin bir daha gelmesin dedim. Bak herkes bizimkiler bir delirdi. Bu sefer herkes beni aramaya başladı.
Yani siz ikna etmeye çalışmadınız dönmesi, gelmesi, bir kafa tatiline çıkması için.
Hayır. Meryem de anlatsa anlatacaktır bunu. Hayır, ben bir daha hiç. Sonra zaten tam aksine olay şey oldu. Yani ben o konularda değişik bir insanım. Çünkü ben bir tek bana değil tüm ekibe acayip bir saygısızlık ve ayıp ettiğini düşünüyorum. Yani şımarıklık olarak görüyorum o dönem.
Hı hı.
Hani ben öldürseniz de böyle bir şey yapan bir insanı bir daha sete getirmem. Yani herkes inanamıyor tabii. Yanılmıyorsam yönetmenler de benim gibi düşünüyordu ama onlar duygusal bakıyordu ama ben hayır yani buna şey yapacağım diye ondan sonra. Ve sonra araya abisi girdi, işte bir takım aracılar girmeye çalıştı. Senin bir kelimene bakıyor, bir atlayıp Berlin'e gitsen mi falan. Ben gitmeyeceğim yani gelmez. Bu iş bitmiştir dedim. Çünkü o kadar üzüldüm ve öfkelendim ve şey yaptım ki yani kızdım.
Sonra ama ya bir de gazetelerde öyle bir yazıldı çizildi ki sanki konu hani bizle alakalıymış ve bizimle ilgili bir şeymiş gibi.
Hı hı.
Sonradan ortaya çıktı ki tamamen özel hayatı, hamile olması, bir takım mobbingler olması özel hayatında.
Hı hı.
Sonra anlattı, hatta sonra ben yardım ettim ona bir sürü şeyinde ama işe geri döndürmedim. Ben hemen ne yapıyoruz'a baktım ve inatla da o sezonun sonunda da sevgili Vahide'yi,
Hı hı. Hı hı.
ondan sonra Vahide Perçin'i gösterdim. Seyircinin de umutlarını da boşa çıkarıp dedim ki hayır, artık geri dönüş yok. Artık Hürrem Vahide Hanım'dır. Bu arada Vahide Hanım'ın olması zaten çok önce düşünülmüş bir şeydi. Biz daha Muhteşem'i çekmeden önce böyle bir iş yapacağız.
Hı hı.
Hürrem'in belli bir yaştan sonraki halini sen oynayacaksın diye de aramızda Meral abla, Vahide Hanım, ben muhabbet etmişiz. Yani daha diziyi çekmeden önce tabii.
Öyle mi?
Sonra birkaç yıl sonra tabii Meryem geldi, konuştuk, Meryem'le buluştuk, dertleştik, işte şey yaptık falan filan.
Hı hı.
Konuyu anladım geçmişe dönünce. Ama hani böyle de bir hayatımda tecrübe oldu.
İhanetin acısını benden çıkardınız. Zira paşayı affetmek için bir bahaneye ihtiyacınız vardı.
Evet, Timur Savcı'nın söyledikleri son noktasına kadar tartışılmaz, zaten doğru. Yıl 2013, Gülşen'le gazetelerdeyiz. Telefonumuz aynı Timur Savcı'nın çalması gibi çaldı. Haberiniz var mı? Meryem Uzerli seti terk etmiş, kaçmış gitmiş. Nasıl dedik? Muhteşem Yüzyıl zirvede ve bölüm başına Timur Savcı 2013 yılında 1 ile 1,5 milyon TL arası para harcıyor. Bazı özel bölümlerde bu rakam 2 milyona kadar çıkıyor. Hem para basıyorlar hem çok para harcıyorlar. Dediler ki gitti. İşte mobbing varmış, öyle varmış, böyle varmış. Sonra ortaya çıktı ki Timur Savcı'nın aynen dediği gibi o dönem Meryem Uzerli Can Ateş adlı sosyetede de son derece şöhretli, meşhur borsa işleri yapan biriyle, ünlü biriyle birlikte oluyor ve hamile kalıyor. Fakat hamile kalması, birlikte olması sorun değil. Can Ateş'in sürekli psikolojik olarak mobbingine maruz kalıyor iddiasına göre.
Ben bu bebeği istemiyorum diyor.
Git bu bebeği aldır, zaten kilolarım var, senin bu halini beğenmiyorum, kıyafetlerin de çok demode diyor ve çıkan tartışmalar, aylarca süren tartışmalar sonrasında Meryem Uzerli inatla bu bebeği doğuracağım dediğinde, Gülşen hatırlıyor musun? Suratına tükürüyor Meryem Uzerli'nin. Meryem Uzerli'nin dizi setini bırakmasının sebebi yapımın çok ağır geçmesi falan değil, tamamıyla Can Ateş ve özel hayatıydı ve onları da tanıştıran kişi tesadüfe bakın ki sonra araları bozuldu Meryem Uzerli ile Nebahat Çehre'ydi.
Nebahat Çehre.
Yalnız o dönem milyonluk reklam anlaşmalarına imza atmıştı.
Sen deli misin? Nasıldı yani?
Dizisi zirvede, dizide bölüm başına çok iyi rakamlar kazanırken vurdu kapıyı ve gitti. Ben tükendim dedi. Onun yerine Vahide Perçin geldi ama olan olmuştu. Ne oldu? Bir kere büyü bozuldu herkes için. Herkes Meryem'e alışmıştı.
Tabii.
Gerçekten o dönem abisi araya girmişti.
Kimler girdi?
Meryem'in abisi. Meryem geri dönmek istiyor, tekrar sete dönmek istiyor diye. Ama Timur Savcı çok kızmış ve kırılmıştı. Teklifleri de kabul etmedi haklı olarak.
Bir diyor katil soğukkanlılığıyla ben bitti dersem bitiyor diye.
Hiçbir şey belli etmedi.
Evet.
Biz bebek haberini artık doğuma çok az bir süre kala Ayşe Arman'a verdiği röportajla beraber ve fotoğraflarla beraber öğrenmiştik.
Röportajda öğrendik. Kesinlikle ve gittikten sonra da Meryem Uzerli pişman olmayacağına dair bir röportajdı o biraz da.
Evet.
Fakat pişman oldu, hem de çok pişman oldu.
Olmaz mı?
Sonrasında bir ödül töreninde Halit Ergenç ödülünü alırken sahneye fırlayıp Halit Ergenç'in önünde diz çöktü. Halit Ergenç nezdinde bütün ekipten özür diledi ama kalp bir kez kırıldı mı bilmiyorum. Hani bir daha tamir edebilirler mi? Ama şöyle de bir durum var. Evet, Timur Savcı tüm bu çalkantılardan sonra bile Meryem Uzerli'ye maddi manevi menajeri aracıyla destek oldu.
Destek oldu.
Avukatından oraya rahatça yerleşmesine, parasını almasına kadar. Çünkü Gülşen o dönem sadece 55 ülkeye satıldı bu dizi.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Çok yüksek paralara ulaştılar.
Muhteşem Yüzyıl öncesi Meryem Uzerli'nin M'sini bile bilmiyordu.
Tabii.
Kendi de zaten yaptığı röportajlarda söylüyor. Almanya'da figüranlık yapıyormuş. Kazandığı para su faturasını, elektrik faturasını bile ödemeye yetmiyormuş ki arkadaşlarının evine gidip duş alıyormuş. Onu kendi anlatmıştı.